Merhaba sevgili masal severler. Kanalıma hoş geldiniz. Hayatınızda hiç kendinizi görünmez hissettiğiniz oldu mu? Sesinizin bir odayı doldurmasını isterken bir fısıltıya bile izin verilmediği anlar. İşte bu akşam anlatacağım hikaye tam da bu hisle başlıyor. Bugün sizi sessiz evin soğuk duvarları arasına, kimsesiz beş kardeşin dünyasına götüreceğim. Onların hayatı üvey anneleri Madam Karayel'in buz gibi kurallarıyla yönetiliyor. Görünmez ol, ses çıkarma, var olma. Şimdi arkanıza yaslanın, rahatlayın ve Beş Gölgenin Parlayan Penceresi masalına kulak verin. Işığa ihtiyacımız olacak. Deniz kenarındaki kasvetli, gri bir tepede rüzgarın sürekli uğultu çıkardığı sessiz ev adında bir yer duruyordu. Bu evde birbirlerinden başka kimsesi olmayan beş kardeş yaşardı. En büyükleri sessiz ve koruyucu Emre, pratik zekalı her şeyi tamir etmeye çalışan Aslı, sürekli hayallere dalıp şiirler mırıldanan Narin Deniz, hareketli ve gürültücü Can ve henüz dört yaşında her şeyi gözleriyle soran en küçükleri Ece. Kardeşlerin hayatı, babalarının vefatından sonra eve yerleşen üvey anneleri Madam Karayel ile tamamen değişmişti. Madam Karayel adının hakkını verir gibiydi. Soğuk, keskin ve rüzgar gibi sert. Onların kahkahalarını, oyunlarını, hatta fısıltılarını bile susturmayı kendine görev edinmişti. Evde kural basitti. Görünmez ol, ses çıkarma, var olma. Çocukların odası evin en soğuk, kuzeye bakan çatı katıydı. Penceresi sürekli kapalı tutulurdu ve Madam Karayel'in koyduğu en katı kural şuydu: Pencereden dışarı bakmak yasaktı. Emre diğerlerine sürekli fısıldardı. Görünmezsek bizi unutur. O zaman güvende oluruz. Aslı bulduğu her eski bezi yamayarak Ece'ye sıcak bir yatak yapmaya çalışır. Can sessizliğini en sevdiği taşları sayarak boğar. Deniz ise kapatılan pencerenin tam karşısındaki duvara zihnindeki güneşli bir kırın resmini çizerdi.
Bir kış akşamı Madam Karayel mutfakta kalan son ekmeği bile kilitli dolabına kaldırdı. O gece beş kardeş çatı katında soğuktan titreyerek birbirlerine sarıldılar. En küçükleri Ece açlıktan ağlamaya başladı. Madam Karayel elinde kalın bir sopayla çatı katına çıktı. Gözleri buz gibiydi. "Ağlayan sesler, ne çirkin!" diye tısladı. "Bu evde sadece benim sesim duyulur. Bir daha ağlamayı denerseniz pencereleri tuğlayla örerim." Emre Ece'yi sıkıca kucakladı. O an anladı ki görünmez olmak artık yeterli değildi. Kurtuluş gerekiyordu. Kardeşler okula sessiz ve solgun gölgeler gibi giderlerdi. Tenleri kıştan farksızdı. Gözleri ise sürekli yere bakardı. Kimse onlara yaklaşmazdı. Çünkü içlerinden yayılan korku bir kalkan gibiydi. Ta ki Deniz'in sınıfına yeni bir öğretmen gelene kadar. Bayan Güneş. Bayan Güneş adının aksine kibar bir parıltı değil, ılık, kararlı bir ışık yayıyordu. Öğrencilerine sadece ders değil, kendi seslerinin ne kadar değerli olduğunu da öğretiyordu. Deniz her zaman başı eğik otururdu. Bir gün Bayan Güneş Deniz'in sessizce çizdiği resimlere denk geldi. Deniz'in defterinde, kapatılmış pencerenin tam karşısındaki duvarda çizdiği güneşli kır vardı. Resim o kadar canlıydı ki Bayan Güneş'in kalbi sıkıştı. "Deniz," dedi yumuşacık bir sesle, "bu kır çok güzel ama bu duvar da ne?" Deniz irkildi. İlk defa bir yetişkin onun çizimine gerçekten bakıyordu. Fısıltıyla "Engeller," dedi. Bayan Güneş gülümsedi. "Hayır canım, bu bir başlangıç. Sen bu kadar güzel bir kır çizebiliyorsan, içeride saklı kalmış çok güçlü bir sesin var demektir." Deniz, öğretmeninin bu sözleriyle ilk defa birinin onu görünmez değil, görünür yapmak istediğini hissetti.
O akşam Emre ve Aslı çatı katının soğuk köşesinde toplandılar. Emre, Bayan Güneş'in Deniz'e gösterdiği ilgiyi fark etmişti. "Bayan Güneş'e ihtiyacımız var," diye fısıldadı Emre. "Ama ona doğrudan bir şey söyleyemeyiz. Madam Karayel öğrenirse bizi ayırır." Aslı her zaman olduğu gibi pratik çözümünü buldu. Elinde tuttuğu, Madam Karayel'in bir zamanlar attığı minik, kırık bir el feneri vardı. "Feneri tamir edebilirim," dedi Aslı. "Ama ışığı zayıf. Bize pencereden dışarı bakmak yasak." "Peki ya içerideki ışığı dışarı çıkarırsak?" Emre'nin gözleri parladı. Pencere yasağının bir sebebi vardı: Dış dünya ile bağlantıyı kesmek. Eğer dışarı bir mesaj gönderebilirlerse kurtuluş başlayabilirdi. Planları basitti ama tehlikeliydi. Aslı feneri tamir edip en güçlü pille çalışmasını sağlayacaktı. Can, hareketliliğini kullanarak Madam Karayel'i evin başka bir köşesinde, bahçeye çıkan kapıyı gıcırtatarak oyalamalıydı. Deniz, feneri alacak ve kendi çizimindeki ritmi kullanarak Bayan Güneş'e bir işaret gönderecekti. Emre bu süre zarfında Ece'yi sıkıca kucaklayıp güvende tutacak, her an harekete hazır olacaktı. Ertesi gece hava rüzgarlıydı ve Madam Karayel mutfakta öfkeyle eşyaları karıştırıyordu. Can zamanı geldiğini anladı. Sessizce merdivenlerden indi ve bahçe kapısını yavaşça açtı. Kapının eski yayının gıcırdamasını sağladı. Geriye çekilir çekilmez Madam Karayel'in sert ayakları mutfaktan bahçeye doğru yöneldi. Oyalama başarılıydı. Çatı katında Aslı titreyen elleriyle fenerin son vidasını sıktı. Fener minicik ama şaşırtıcı derecede parlak bir ışık yaydı. Feneri Deniz'e verdi. Deniz kalbi hızla çarparken kapatılmış pencereye yaklaştı. Emre, "Dikkat et Deniz," diye fısıldadı. Deniz pencerenin çatlak camından fenerin ışığını dışarı, tam olarak Bayan Güneş'in evinin olduğu yöne doğru tuttu. Deniz, ışıkla o gün Bayan Güneş'e gösterdiği çizimin ritmini kullanmaya başladı. Çizimin adı Dört Vuruş, Bir Uzun Sessizlik.
Vur, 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 vur. Uzun sessizlik. Deniz ışığı tam o ritimde yakıp söndürmeye başladı. Kısa, kısa, kısa. Dur. Kısa, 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 dur. Bayan Güneş o sırada evinde denizin resmini düşünüyordu. Pencereden dışarı bakarken uzaktaki o kasvetli tepede sürekli kapalı olan sessiz evin çatı katından gelen ritmik bir parıltı fark etti. Bayan Güneş'in kalbi yerinden fırlayacak gibi oldu. O ritim, o dört vuruş ve uzun sessizlik, bu denizin resminin görsel bir çığlığıydı. Madam Karayel bahçeden sinirle döndüğünde Bayan Güneş çoktan arabasına atlamış, elinde telefonla polisi arıyordu. Bayan Güneş polis eşliğinde sessiz evin kapısını çaldı. Madam Karayel kapıyı açtığında yüzündeki maske anında düştü. "Ne oluyor?" diye bağırdı. "Burası özel mülk." Bayan Güneş Madam Karayel'in soğuk bakışlarına dimdik baktı. "Çatı katındaki pencerenin neden sürekli kapalı tutulduğunu öğrenmeye geldim. Ve o beş çocuğun neden bu kadar sessiz olduğunu." Polisler Madam Karayel'in itirazlarını aldırmadan çatı katına çıktılar. Beş kardeş korkuyla birbirlerine sarılmıştı. Bayan Güneş onların yanına diz çöktü. "Artık güvendesiniz," diye fısıldadı. "Bana ışık tuttunuz. Ben de geldim." Sonra Bayan Güneş Emre'ye döndü ve gülümsedi. Emre o an ilk defa bir yetişkinin gözlerinin altında korku değil, şefkat gördü. Emre yavaşça pencereye doğru yürüdü. Madam Karayel'in getirdiği o eski, ağır sürgüyü kaldırdı. Sürgü gıcırdayarak açıldı. Emre pencereyi yavaşça ittirdi. Soğuk ama temiz deniz rüzgarı içeri doldu. Rüzgar, Madam Karayel'in ruhunu temsil eden o küf kokusunu da alıp götürdü. Beş kardeş birbirlerine sarılarak o pencereden dışarı baktılar.
Gördükleri şey sadece gri kasaba değildi. Gördükleri şey ufukta yükselen şafak ve kendilerine doğru gülümseyerek bakan sıcak bir yetişkin yüzüydü. Madam Karayel o akşam sessiz evden ayrıldı. Ev bir daha asla sessiz ev olarak anılmadı. Beş kardeş Bayan Güneş'in koruyucu kanatları altına alındılar. Onlar artık sadece beş gölge değil, kendi sesleri olan, parlayan beş ayrı pencereydi. Emre kardeşlerine artık görünmez olmamayı öğretti. Aslı sadece nesneleri değil, kırılan kalpleri de onarmayı öğrendi. Can, taşlarını saymak yerine kahkahalarını paylaştı. Ece ilk defa korkmadan yüksek sesle ağladı ve güldü. Ve Deniz o pencereden dışarı bakarak artık duvara değil, gerçek gökyüzüne baktı ve oraya yeni, özgür hikayeler çizdi. Kurtuluş bazen sadece bir öğretmenin inanması ve bir çocuğun pencereden yolladığı ritmik bir fısıltı kadar yakındı. Ve böylece beş kardeşin gölgelerden ışığa uzanan yolculuğu sona erdi. Deniz'in ritmik ışığı, Aslı'nın tamir ettiği o kırık fener, Emre'nin koruyuculuğu. Hepsi bize şunu gösteriyor. Bazen en büyük kahramanlıklar büyük savaşlarda değil, minik bir pencerenin sürgüsünü açmakta gizlidir. Bu masalda Bayan Güneş bir öğretmenden fazlasıydı. O umudun ta kendisiydi. Hayatınızda size bir pencere açan, sesinizin duyulması için size cesaret veren biri oldu mu? Veya belki de siz birinin Bayan Güneşi oldunuz mu? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Bu hikayenin sizde uyandırdığı duyguları ve sizi kurtaran ışığı anlatın. Eğer bu masal kalbinize dokunduysa kanalıma abone olmayı ve bu ışığı başkalarına ulaştırmak için videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki masalda görüşünceye dek kendi pencerelerinizi her zaman açık tutun. İyi geceler.